Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altını ve gümüşü değerlendireceğiz. Altının ons fiyatına baktığımızda direnç bölgesi iki bin dört yüz seksen üç, destek iki bin üç yüz elli dokuz arkadaşlar. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde yükseliş trendine devam ediyor altının ons fiyatı. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın desteği arkadaşlar iki bin dört yüz yirmi sekiz dolar olarak gözüküyor. iki bin dört yüz yirmi sekizin üzerinde kaldığı sürece hedefimiz direnç bölgesi olan iki bin dört yüz seksen üç dolar olacaktır. Ve onun da üzerinde mumlar kapatırsa arkadaşlar yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz altının ons fiyatında. Şimdi gümüşe bakalım. Gümüşe de baktığımızda direnç bölgesi otuz iki beş yüz on sekiz, destek yirmi altı arkadaşlar. Şu an elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıyor ve yükseliş trendine devam ediyor. elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise yirmi yedi bin dört yüz otuz arkadaşlar. yirmi yedi bin dört yüz otuzun üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan otuz iki beş yüz on sekiz olur arkadaşlar gümüşte. Ve altının son olarak T L fiyatına bakalım. Gram T L fiyatı ne durumda? Gram T L fiyatı iki bin altı yüz kırk bir direnç bölgesi kırıldıktan sonra arkadaşlar orayı destek haline getirmek istiyor ve oranın üzerinde tutunmaya devam ediyor. iki bin altı yüz kırk bir liranın üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi devam eder. elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise iki bin altı yüz on yedi arkadaşlar. Onun üzerinde kaldığı sürece dediğimiz gibi gram T L'de de yükseliş trendi devam eder arkadaşlar. Altını ve gümüşü değerlendirdik. Başka bir videoda görüşmek üzere.